Gel sen böyle.
Güveniyorum, açın kapıyı. Açın diyorum.
Teyze açmayalım, ben korktum.
Ben de korktum, ben de korktum.
Kapıyı açın.
Şşş, ne oluyor ya?
Hüsnü, Hüsnü.
Ha, ne oluyor orada?
Ne oluyor?
Biri kapıya dayandı.
Açın kapıyı.
Gel, gel Heidelberg gel.
Anlamadım. Geç.
Esra sen geride dur.
Açın.
Tövbe tövbe.
Hüsnü dikkat et.
Aç.
Gel buraya. Geç.
Ay, ay.
Aa, Latif Bey.
Ay.
Nihayet açabildiniz.
Aa.
Herkes hazır galiba. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Neye hazır mıyız Latif Bey? Anlamadım.
Yani bir de baba olacaksın. Doğum başladı. Sen hala buradasın. Bebek geliyor, bebek. Esra hastanede yalnız kalmasın.
Babacığım, babacığım.
Şey Latif Bey, Latif Bey. Ay.
Ben buradayım.
Ah, Esra buradasın.
Evet babacığım, nerede olacağım?
Evde mi doğuracaksın?
Babacığım, babacığım daha doğuma aylar var. Senin ne işin var burada bu saatte?
Ben... Hay Allah, tarihleri karıştırdım galiba.
Sizin kafanız komple karışmış Latif Bey.
Babacığım, babacığım iyi misin sen?
İyiyim tabii. Bu ne biçim soru?
Abla ne oluyor ya?
Ay ne bileyim ben.
Ee, Latif Bey, e, gelin biraz oturun isterseniz. Herhalde rüya gördünüz.
Hay Allah. Ha, demek ben yanlış hatırladım. Kusura bakmayın. Hadi, hadi. İyi geceler size.
Yok yok
Dur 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 babacığım.
Ya Latif Bey olur mu?
yok.
Durun, durun bir dakika ya, bir dakika durun yani.
Bir dakika.
Hazır gelmişken burada kalın isterseniz.
Heh.
Salonda yer ayarlarız size. Yorulmamış olursunuz ta oraya kadar. Esra'cığım istersen yardım et.
Tamam.
Aa.
Hay anne, rahatsızlık vermeyeyim size.
Verdim vereceğini amcacığım, daha ne yapacaksın?
Kızım sus, ayıp.
Hadi Latif Bey siz buyurun. Siz benle gelin, ben size bir yer yatağı hazırlayayım.
Hadi bakalım hadi.
Peki, peki. Sağ olun, sağ olun.
Önemli değil, estağfurullah, estağfurullah.
İyi, iyi, iyi geceler, iyi geceler.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Her şeyi de anlama çocuğum. Hadi gidin yatın bakalım. Hadi hepiniz. Şule, Merto. Hadi bakalım herkes yatağına. Kapıyı da kapat. Hadi.
Ay. Ben babamı hiç böyle görmemiştim Hüsnü.
Yaşlı adam kafası karıştı herhalde. Ee, git bak istersen.
Bakayım en iyisi. Allah'ım ya.
Aa.